Bir harçlığımız da beş yüz altı yüz lira her gün üç ay boyunca param var.
İlimize katkımız olması amacıyla bir yıl boyunca Hatay Altınözü'nde takip ettik önce bu işi, e, zahteri, e, ekilme aşası, aşaması, e, üretilmesini, pazarlamasını bir yıl boyunca takip ettikten sonra e, iyi bir ürün olduğunu, pazarlaması iyi, e, dönüme birim alan olarak daha iyi bir para kazanacağı, yani arpa buğdadan daha iyi bir para kazanacağını düşündüğümüz takdirde buraya ekimini gerçekleştirdik geçen yıl. İlk hasadımızı da yaptık. Kasım ayında ilk ekimini yaptık. Mart on beşte geçen yıl ilk hasadımızı yaptık. Bu yılda ikinci hasadını yapıyoruz. Ee, umduğumuzdan daha iyi oldu. Ee, yani suyumuzda bir sıkıntı çıktı, sulayamadık ama susuz olduğu halde e, böyle bir verimi alabildik. Yani deştiye dediğimiz olay oldu. Gübre kullanmadık, su kullanmadığımız halde ürün bu hale geldi. Ee, birim alandan şu anda dönüme e, ortalama bu halde, yani susuz ve gübresiz halde dönüme iki yüz elli kilogram e, ürün almayı planlıyoruz. Tabii sulu ve gübreli olduğu zaman e, bu altı yüz kilogramı kadar e, dönümü bulacaktır. Burası e, bor dediğimiz bir yerdi. Yani kullanılmayan atıl durumdaki bir araziydi. E, biz burayı değerlendirdik. E, zaten alt taraflarında da doğal zahterler var. E, toprakta yapısı baktık düzgün. Tamamen boştu yani burası bir yirmi yıldır falan boş olan bir araziydi. Yani bu ürünü bulunca burayı da toprağa uygun olduğunu gördük. Burayı değerlendirelim istedik. Biz pazarlama konusunda e, şehrin merkezinde olan iş yerlerine bunları e, taze zahter olarak satılıyor. E, satamadığımız kısımları da salamura olarak değerlendiriyoruz. Salamura işte e, turşu gibi yapılıyor. Yani tuz, limon tuzu ve e, sudan ibaret. E, diğer bir de zeytinyağlı yapıyoruz e, bunu. E, zeytinyağının içerisinde limon, e, zeytinyağı ve toz biber kullanarak e, zeytinyağlı e, zahter dediğimiz, e, o da yine bir tarz, salamura tarzına geliyor. E, kahvaltılarda kullanılıyor. E, basmalık diyoruz yani. Onu yapıyoruz. Onun haricinde en son hasatımızda da e, baş verdiğinde, e, tohum haline geldiğinde e, kurutmaya alıyoruz. Yani hem budama işlemini yapıyoruz ürünün e, T Hem de e, o ürünü kurutma yapıyoruz. Biz e, şu anda susuz olduğu için e, iki veya üç yapacağız ama sulama ve gübre olduğu zaman beş altı oluyor. Biz bunu Antalya, şey, Antakya Altınözü'nde takip ettik. beş veya altı oluyor ama şu anda sulama olmadığı için biz de iki üçü yapacağız yani budamayla beraber. İstanbul'a gönderiyoruz. Yani salamura oradan çok talep var. Ee, İstanbul'da işte Kilis hemşerilerimiz olduğu için Kilis Antep yöresi, Osmaniye, Adana, Hatay bölgesi bu e, salamurayı ve zahter basması dediğimizi biliyor. Ee, İstanbul'da oralarda pazarlanıyor yani. Fiyat olarak şu anda yirmi yirmi beş T L aralığında toptan veriyoruz. Ee, işte pazarlarda otuz otuz beş bandında satılıyor. Salamura'da e, büyüklüğüne göre işte elli lirayla, zeytinyağlı olursa zeytinyağının fiyatından dolayı e, küçük kavanozlar işte elli altmış bandında. E, diğer salamura yani zeytinyağsız olanlarda e, otuz otuz beş bandında satılıyor. Abi insanımız şey yapıyor, zorluyor.
E, malumunuz tüm dünyada olduğu gibi ülkemize de ilimize de iklim değişiklikleriyle birlikte e, yöresel olarak yetiştirilen ürün desenlerinde değişiklikler başladı. Bunlarda da en büyük e, çiftçilerimizi bizim yönlendirdiğimiz tıbbi ve aromatik bitkiler oldu. Çünkü tıbbi ve aromatik bitkiler diğer ürünlere göre nispeten e, birim alandan daha fazla ürün elde edildiği için ekonomik getirisi çok fazla. Bununla birlikte e, ilimizde son zamanlarda da çörek otu, kişniş, e, kimyon, dağ zahteri dediğimiz, dağ kekiği dediğimiz şu anda e, hasadında bulunduğumuz kekik yetiştiriciliği de e, son zamanlarda artmaya başladı. Yaklaşık olarak elimizde elli dekar civarında alanda kekik yetiştiriciliği yapıyor, yapılıyor. Bu e, yeni hasatla birlikte de bunu çiftçilerimize sizle ilettiğimiz zaman bu birim alandan daha fazla ürün almaları için bu e, ürünün yetiştiriciliğini de teşvik ediyoruz. Zeytin anavatanı Kilis'te gerçekten Kilis zeytinyağına lezzet katan zahteri, has, zahter aynı zamanda bir şifa kaynağı. Antioksidan özelliği, antimikrobiyal özelliğinden dolayı hem gıdaların raf ömrünü uzatıyor hem de insanların aslında sağlığını, ömrünü uzatıyor. Hem bitkisel çay olarak kullanabiliyoruz, baharat olarak kullanabiliyoruz. Bunun dışında bitkisel boya sanayinde, gıda ve e, ecza sanayinde kullanılıyor. Bu nedenden dolayı da e, kültüre alınmış haliyle dağ zahteri dediğimiz, biz dağ kekiği dediğimiz bu ürünün yetiştiriciliği aynı zamanda pazarlama noktasında sorunsuz bir şekilde devam ediyor.
İlimizde özellikle tarım, atıl tarım arazilerinin tarıma kazandırılması noktasında da bu tıbbi ve aromatik bitkiler, özellikle dağ zahteri e, çok büyük bir alternatif olarak ön plana çıkıyor. Hem e, şehirleşme oranının yükselmesi, hem toprak yapısından, kuraklığın artmasından dolayı arazilerimizin bir kısmı ciddi anlamda atıl olarak kaldı. Bu atıl tarım arazilerini de tarıma kazandırma noktasında da dağ zahterini çok önemsiyoruz e, ve ciddi anlamda da gelir noktasında iyi bir getirisi olduğunu fark ediyoruz.
Tek tek böyle şey yapıyorlar. Şöyle koparıyorlar.
Bu altını kurutacak, çay yapacak.
Şu da sonra kurutuyorsun. Hı hı. Kiloydu. on üç on dört kilo. Yani anlık suladık ya. on üç kiloya çıkıyor.